Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu her duyduğunu doğru kabul etmek. Arkadaşlar, yaşadığımız toplumda insanlar sorgulamıyor, düşünmüyor, araştırmıyor. Böyle olunca da sürekli böyle birilerinden bir şey duydukları zaman veya bir haberlere bakıyor, gördüğünü anında doğru kabul ediyor. Bu beni çok rahatsız ediyor. Hala bile rahatsız eden konulardan biri. İnsanlar sorgulamadıkça, düşünmedikçe, bunları hayatına uygulamadıkça biz daha çok sürünürüz. O kafayla yaklaşıyorum ben. Şöyle bir durum var. Ben hiçbir zaman o insanlardan olmadım. Çünkü her zaman sorgulayan bir adamdım. Bir haber bile gördüğüm zaman acaba diyorum bu haberin derinliği nedir? Bu haber nereden çıkmıştır? Ona benzer bir sürü soru soruyorum. Ama bazı arkadaşlar var. Bir haber görüyor, şerefsiz, namussuz, ne yapmış adam falan gibisinden direkt yaklaşabiliyorlar. Bu konuyla ilgili dedim bir özet videosu çekeyim. Aramızda çok önemli bulduğumuz arkadaşlar da vardır. Belki onlar da sorgulamıyordur bizim sorguladığımız kadar. Onları da izletebilirsiniz. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben kendi ailemde falan da bunu çok görüyordum. Bir haber izliyorlar. Onun dışında bir yerden bir şey duyuyorlar. Duyduklarını anında doğru kabul ediyorlardı. Ben de bir ara şey dedim. Ya dedim hani siz hiç sorgulamadan direkt bir şeyi görüyorsunuz, bir haber görüyorsunuz. Neden onu doğru kabul ediyorsunuz? Zaten ana akım medya insanları kandırmak, aldatmak için var. Siz niye bunları direkt doğru kabul ediyorsunuz? Ya diyor haberlere veriyorlar. Nasıl yanlış haber verebilirler? Algı operasyonu gibi bir şey zaten. Öyle bir algı oluşturuyorlar ki insanların doğru bildiklerini bile yanlış bir yere çekebilirler. E bunu yapan adamlar sizin doğruyu bilmenizi isterler mi? Adam yalan yanlış bilgileri doğru diye sana aktarıyor. Sen de bunu yiyorsun. Sen de onları doğru kabul ediyorsun. Bak şöyle bir durum var. İnsanlar yanlışları doğru kabul edebilir. Buna da bir şey demiyorum. Birçok insan zaten sorgulamıyor. Sorgulamalarına da gerek yok. Her insandan aynı şeyi beklememeliyiz. Ben beklemiyorum zaten bu toplumun bir şeyleri araştırmasını, sorgulamasını. Sizin benim gibi insanlar belki bir şey anlatır anca onu dinlerler. Bakın mesela sen git anne babanla bir şey konuş. Bir doğrunu anlat. Ya de ki o bildiğiniz şey öyle değil. Ben size doğrusunu anlatacağım dediğiniz zaman seni dinlemezler. Yok bizden iyi mi bileceksin? Bak bu kafayla yaklaşıyor birçok insan. Bizden iyi mi bileceksin? Adam nereden biliyor peki bunu? Öyle söylüyor ya. Haber izliyor. Veya ne bileyim Facebook'taki dayıları düşünün. Facebook'tan adam haberlere bakıyor veya biri bir şeyler yazıyor. Bazı sayfalar vardır yalan yanlış her şeyi paylaşırlar ya. Onları doğru zannediyor. Çünkü kendi düşünmemiş, bunu kendi düşünmemiş. Çocuğu mu düşünecek, torunu mu düşünecek, kim düşünecek? Kendisi düşündüğünü tabii ki doğru zannediyor. Oradan buradan gördüklerini doğru zannediyor. Sana bana ekşiyor. Bir de öyle bir durum var. Ben hayatım boyunca bir şey duyduğum zaman birinden bile bir şey duyuyorsun ya, onu direkt doğru kabul etmedim hiçbir zaman. Eğer doğru kabul etseydim bu beni nasıl bir insana çevirirdi? Orhan sorgulayan bir adam değil, araştırmayı da bilmiyor demek.
Doğru düzgün düşünmüyor bile, düşünmediği için her duyduğuna inanan bir adama dönüşmüş. Eğer birileri benim arkamdan böyle bir şey söyleselerdi çok mutsuz bir adama dönüşürdüm lan. Ciddi söylüyorum, samimi söylüyorum. Eğer ben böyle bir insan olsaydım, her duyduğuna inanan bir adam olsaydım, bu beni geri zekalı bir adam yapardı. İnsanlar kusura bakmasın, bakıyorlarsa da baksınlar. Her duyduğuna inanan bir millet neden olduk? Bunun derinlerinde de bir şeyler var arkadaşlar. Tembellik de yatıyor, üşengeçlik de yatıyor. Toplum olarak sorgulamayı bırakmışız. Zaten kimsenin düşündüğü yok. İnsanlar duyduklarına anında şıp diye inanabiliyorlar. Peki böyle olunca bunun en tehlikeli tarafı ne biliyor musunuz? Ana akım medya insanları aptallaştırıyor adında video çektim ya. Bu bir, bir buçuk yıl olmuştur. O videoda ben neyden bahsettim? Lan dedim, ana akım medya öyle bir algı yaratıyor ki insanlara yanlış bilgileri doğruymuş gibi aktarıyor. İnsanlar da buna inanıyor. Toplumun yüzde doksanı, yüzde doksan beşi böyle. Bu adamlar, bu insanlar yalanlara inandığı zaman bizim gibi insanların hayatını da kötü etkiliyor. Bu videonun aslında en çok vurgulamak istediğim kısmı bu. İnsanlar öyle bir etki altına giriyor ki, öyle, öyle bir algı yaratılıyor ki o psikolojiyi bir düşünün bakalım, o insanların elinden nasıl alacağız? Onların psikolojisini nasıl düzelteceğiz? Kendileri her şeyi ilk defa görüyor, doğru kabul ediyor. Bakın haberlerde bir de şöyle bir şey var. Bir haber kanalı bir şey paylaşıyor, diğer haber kanalları da aynı şeyi paylaşıyor ama yalan. Yalan olduğu bariz bir şekilde ortada olduğu için biz inanmıyoruz. İnanan insanları da kurtarmaya çalışıyoruz. Ben bir insan olarak mesela Türkiye'de yaşananlara nasıl bakıyorum? Ya dedim hani bu ülke çökmüş. Ana akım medya zaten hani ya, pohpohluyor sürekli. Dayılardır, amcalardır, kıraathanede oturan dayıları sürekli pohpohluyorlar. Onları bizim başımıza salıyorlar. Onlar bizim başımıza ekşiyor. Bu insanlardan nasıl kurtulacağız? Onları nasıl iyileştireceğiz? Ben buna kafa yoruyordum. Öncelikle onları karşımıza alıp ana akım medyada duyduklarını doğru kabul etmeyeceksiniz. Ya olur mu şöyle bir haber paylaşılıyor, haber sayfaları yalan mı söylüyor, spiker çıkıyor anlatıyor, onlardan daha mı iyi bileceksiniz? Bir de böyle bir kafa var. Onlardan daha mı iyi bileceksiniz? O psikolojiyi yaşayan insanlar bilir. Etrafınızda dayınız, amcanız, anne babanız, bilmem neyiniz vardır. Benden iyi mi bileceksin psikolojisi var insanlarda bir de. Adam ana akım medyadan haberleri almış. Sen diyorsun doğru değil. Yanlış bildiğini kabul etmiyor. Bir de benden iyi mi bileceksiniz moduna giriyorlar. Eğer etrafınızda böyle insanlar varsa rica ediyorum tartışmayın. Öyle insanları yani yolun kenarına bırakmak daha iyidir. Ben olsam yolun kenarında bırakır hayatıma kendi kaldığım yerden devam ederim. Neyse konuya dönelim.
Ben hayatımda dedim ya, böyle bir şeyle hiç uğraşmadım. Elimden geldiği kadar hiçbir zaman ilk gördüğüm haberi doğru kabul etmedim. Bir arkadaşım vardı benim, yine arkadaştan örnek vermem lazım. Bu arkadaş da dayılar gibi sürekli bana Facebook'tan bir şey görüyor. Bak diyor, habere bak diyor, habere, böyle haber mi olur? Hani haberi gördüğü gibi doğru kabul etti. Bir de sayfaya bakıyorsun, haber sayfası bile değil. Öyle abuk sabuk bazı sayfalar olur ya, bir şeyler paylaşırlar sürekli. Bu arkadaş da onları takip ediyor. Aralarından birini arkadaş edinmiş sözde. Ya diyor, ben bu adamı tanıyorum, bu adam yalan yanlış haber yapmaz ki. Ulan diyorum, sen gördüğün her şeye inanıyorsan böyle, ana akım medyanın haberlerine de inanıyorsundur. Etrafından duyduğun şeylere de inanıyorsundur. Bakın mesela biri gelir sana bir şey söyler ya, inanırsın. Hani sen her şeye inanıyorsan bu kadar basit bir şekilde gelip de bana bunları anlatma. Anlatma diyordum. Bile bile isteye bile isteye diyordum anlatma ya. Hani ben görmek istemiyorum, duymak istemiyorum bu gibi şeyleri. Arkadaş da diyordu sana da bir şey anlatılmıyor lan falan triplerine giriyorlardı. Evet kardeşim, bana bir şey anlatmayın. Eğer yalan yanlış bilgileri siz doğru kabul ediyorsanız bana gelip de bunu anlatmayın. İstemiyorum. Benim ruhumu daraltıyor böyle işler. Böyle haberler benim ruhumu daraltıyor. İstemiyorum kardeşim. Ya şöyle bir durum var. Doğru bir haber olursa, doğruluğuna kanaat getirirsek, bir şekilde ben düşünürsem, sorgularsam o haberin üzerine, ya derim ha tamam o zaman bunun doğruluk payı vardır. Çünkü zamanında şöyle şöyle olaylar yaşandı, onun bir etkisini görüyoruz. Onun etkisiyle bize bir şekilde doğru haber aktarabiliyorlar. Biz nasıl muhalif kanalları takip ediyoruz? Şudur budur veya ne bileyim bir iki tane sayfa vardır Instagram'da. Haberleri oradan takip ederiz. O haberleri bile gördüğüm zaman ben doğru kabul etmiyorum, muhalif olsalar bile. Bakın muhalefetin idare ettiği sayfalar bile onlar da yalan söyleyebilir. Onlar da yalan yanlış bilgileri aktarabilir. Ben istemiyorum böyle haberleri. Hayatımda doğru bulduğum birçok şey yanlış olabilir. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Doğru bildiğimiz her şeyin, birçok şeyin yanlış olduğunu ben zaten kendi kafamda ölçüp biçip tartıyorum. Bunun doğru olduğunu bir şekilde bilmem lazım. Doğruluğunu test etmem lazım. Test etmediğim takdirde diğer insanlardan ne farkımız kalıyor ki? Kıraathanede oturan dayıdan veya evin içindeki babandan, onlardan ne farkın kalıyor? Bir de şöyle bir şey var. Bak yeğenim, gel sana biraz doğruları anlatayım. Sen bu işleri bilmiyorsun. Bakın triplere nasıl giriyorlar hemen. Sen onların söylediğini doğru kabul edip kafanı böyle salladığın zaman zannediyorlar ki kendileri doğruyu biliyor. Halbuki yanlış biliyor. O yanlışları saatler boyunca sana anlatıyor. Sen de dinlemek zorunda kalıyorsun. Dinlemeyeceksin işte, böyle bir durum var arkadaşlar.
Etrafınızda kim olursa olsun yalan yanlış bilgileri sana aktarıyorsa onu susturup dinlemeyeceksin. Dinlediğin takdirde onun yanlışlarını doğru zannedeceksin. O adam da bunları doğru zannedecek. Ulan diyecek biz demek doğruları anlatıyoruz ki bizim yeğenimiz bizi dinliyor. Eğer öyle yaparsanız o adam o yanlıştan hiçbir zaman kopmayacak. Hala o yalan yanlış haberleri takip edecek. Bizim yapmamız gereken şey onlara gerçeği anlatmak. Her gördüğüne inanmamak. Her gördüğünü, her duyduğunu doğru zannetmemek. Bu fikirleri biraz olsun evet empoze edeceğiz arkadaşlar. Ben birçok şeyin empoze edilmesine karşıyım ama bu durumda bir şeyleri empoze etmek zorundayız. Karşı taraf yanlışlarını bilecek, doğru bir şekilde bize yaklaşacak. Onlar doğruyu anlattığı sürece vallahi kardeşim ben bu haberi gördüm de doğruluğundan o kadar emin değilim. Bir insan bu cümleyi kuruyorsa o insanın bir seviyesi vardır. Ciddi söylüyorum. Ben haber gördüm ama doğru mudur yanlış mıdır tam olarak kanaat getiremedim. Siz de bir habere bakın bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Bir insan bu soruyu soruyorsa, bir insan bu soruyu bir şekilde bu soruyla yeğenine, kuzenine, şuna buna yaklaşabiliyorsan senin bir seviyen vardır. Gerçekten senin bir seviyen vardır. Eğer o şekilde yaklaşabiliyorsan eyvallah. Ama onun dışında dediğim gibi insanlara yardımcı olmak zorundayız. Ben etrafımdaki insanlara yardımcı oluyor muyum? Ara ara yardımcı olduğum oluyordu. Bizimkilere de diyorum hatta. Onlar da mesela çok fazla her gördüğüne inanıyorlar. Bir de şöyle bir durum var lan. üç saniye, bakın üç saniye veriyorum. Bir haber görüldü. üç saniyede onu doğru kabul etti. Hiçbir araştırma, sorgulama yok. üç saniyede o haberin doğru olduğunu kabul etti. Bunu nasıl beceriyorlar ben de bilmiyorum. Hani akıllı bir adam, azıcık seviyesi olan, azıcık kültürü olan bir adam bu şekilde haberlere yaklaşmaz ki. Vallahi doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ben bir ya Orhan bir haber gördüm ben geçen gün. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Şöyle bir şey yazıyordu. Bunu söylemen seni seviyeli bir insan yine yapıyor. Ama onun dışında üç saniye gördüğün haberi doğru kabul edip bir insana telefonda kardeşim şöyle bir haber var. yüzde yüz doğru yalnız ha, hiç yanlış bir tarafı yok. Ne kadar baktın habere? Vallahi üç saniyede doğru olduğunu kabul ettim. E böyle insanlara nereden güveneceksin ki? Nasıl güveneceksin? Bunların yaptığı işe de insan güvenmez. Sana yalan söyleyebilirler çünkü. Bir yere gideceksiniz arkadaşınla. Arkadaşın ya hani diyor ben daha dün oraya gittim gitmeyelim. Hani bu söylediği yalan gibi bir şey oluyor o da. Ya ben haberi gördüm, o haber aslında öyle değildi falan. Buna benzer birçok yalan söyleyebilirler. Ellerinden geldiği kadar zaten senin benim gibi insanları manipüle etmeye çalışıyorlar. Manipülasyonla ilgili video çektim. Aslında bu videoyla birazcık olsun bağlantılı. İkisi arasında bir bağ var, bir kuvvet var.
Şöyle bir durumda var. Ailedir, arkadaştır, bunların dışında bir de aranız, eğer sevgiliniz varsa, bir kız arkadaşınız var ise aranız sırf bu sebepten dolayı açılabilir. Belki sen sorgulamıyorsun, araştırmıyorsundur. Gerçi benim videoya denk gelecek erkeklerin büyük çoğunluğu araştırıyor ama hadi öyle biri olduğunuzu zannedelim. Sürekli gördüğün haberlere bakıp küfür ediyorsun. Küfür ettiğini düşün. Kız arkadaşın da yanında. Senin neden haberlere bu kadar tepki verdiğini anlayamıyor. Kendi kafasıyla hani. Belki o da bizim gibi düşünen bir kızdır. Öyle varsayalım. Bir şekilde senin haberlere bakıp da sürekli bağırıp çağırmanı anlayamıyor. Şey diyordur belki, ya sen bu haberi görüyorsun da bu haberin doğru olduğunu nereden biliyorsun? Bir ikincisi sen niye bu kadar umursuyorsun? O şekilde başınızı ekşiyebilir, belki aranızdaki o arkadaşlık bile bitebilir. Bakın bunlar basit şeyler değil. Tam tersi de bunun olabilir. Belki bir kız arkadaşınız vardır. Ne bileyim, kız bir haber görüyordur, çıldırıyordur. Haberin haber değeri bile yoktur. Hani öyle saçma sapan bir şeydir. Bir erkek bir kadına şiddet uygulamıştır. Öyle bir haber olabilir. Bu haberin bile yalan olma olasılığı yüksektir. Belki de erkek dayak yemiştir kadından, olabilir. Ve kız arkadaşın gördüğü gibi ağır tepkiler veriyor. Böyle bağırıyor, çağırıyor. Sen de diyorsun ki ulan bu kızla olmaz ya. Hani bu kızla bir yere gidilmez. Her duyduğunu, her gördüğünü doğru zanneden bir insanla nasıl yaşayabilirsin ki? Her gördüğü haberi doğru zannedip ayağa kalkıp bağırıp çağırıp eşinle kavga etmek nedir ya? Buna benzer psikolojiyi kaç kişi yaşıyordur? Bakın çok tehlikeli bir şey. Bu videonun konusu çok önemli. Her durdu, duyduğunu doğru kabul etmek, her duyduğunuz, her çiziktirdiğiniz şeyi doğru kabul etmek. Ulan psikolojik olarak ben hani benim bünyem kaldırmaz etrafımda böyle birisi olsa. Babada biraz var bende. Hani bazen ben ona söylüyorum ya, diyorum hani her duyduğunuzu da doğru zannetmeyin. Ya diyor haberlere çıkıyor. Ulan dedim her şey haberlere çıkıyor zaten. Ana akım medya insanları kandırmak için var. Bakın onu bile anlattım ben. Dedim sizin için bir manipülasyon aracıdır televizyon. Sakın ola ki oyuna gelmeyin. Oyuna gelirseniz ben bile sizi kurtaramam. Psikolojik olarak zaten ben defalarca aynı şeyleri anlattım ama anlamıyorlar. Öyle bir durum var. İnsanlar senin bu söylediğini anlamıyor. Gidin etrafınızdaki ana babanıza, kuzeninize, şuna buna anlatın. Hiçbiri anlamıyor arkadaşlar. Hani bu sorunu nasıl çözebiliriz? Ben hala bir fikir düşünüyorum. Hani bu sorunu nasıl çözebiliriz? Ya oturup adam akıllı konuşacaksın. Bakın her duyduğunuza gördüğünüze inanmayın. Ya da ne bileyim onları kendi haline bırakacağız. Psikolojik olarak çünkü bitmiş durumdalar. Hani her şeyi doğru kabul ediyorlar ya. Haberlerde gördük ki kuş tüyü gibi bir şey düşünün. A Haber izleyenleri düşünün. A Haber'i izleyen bir adam Hayatın güllük gülistanlık olduğunu düşünür. Hiçbir tane bile kötü haber yok değil mi? Onları doğru zanneden bir adam, bir nesil var şu an Türkiye'de. yüzde elli ikilik kısım diyorlar ya, yüzde elli ikilik kısım Türkiye'nin cennet olduğunu düşünüyor. Niye? Çünkü ana akım medya bunları aptallaştırdı. Ana akım medya her şeyi tam tersinde insanlara anlatmaya çalıştı ve hala da anlatıyor. A Haber izleyen bir nesil var. Onları nasıl etkileyeceğiz ki? Onlara bir şeylerin yanlış olduğunu nasıl anlatacağız? Anlatamayız. Onlar artık giden gitmiş arkadaşlar. Bazı muhabbetler var ya, hani biz bazen diyoruz ülke çökmüş artık iyiye gitmeyeceğiz falan. İnsanı da böyle. yüzde elli ikilik kısımdan bahsedersek hani böyle düşünüyorum ben. Hani bir şekilde adamlar hayatını böyle kurgulamış. Adam artık farklı bir şeyler düşünmüyor. Bir haber gördüğü zaman ya bu haber doğru değildir falan demiyor. Her şeyi doğru kabul etmiş. Adam artık hiçbir şekilde karşı bir argüman görmek istemiyor. Orhan Yenen gibi adamlar da çıkıp burada yayın yapıyor, video çekiyor. Mesela bu videoya denk gelecek kaç kişi bizim söylediğimiz gibi bir hayat yaşıyordur? Hayatı manipülasyonlardan uzak, bir şekilde karşı tarafın onu ters bir şekilde etkilemesinden uzak. Bunları nasıl yaşayabiliriz ki biz? Bakın arkadaşlar, etrafınızdaki insanlarla aman kavga etmeyin. Sadece bu konuyu oturup konuşabilirsiniz. Anne babanızla konuşabilirsiniz. Eğer anlayabilecek ana babanız var ise veya her duyduklarına inanan bir ana babanız var ise oturup onlarla konuşun. Bu videoyu da izletebilirsiniz. Bu video benim için kıymetli bir video. Hani özel videolar listesine soktuğum videolar var ya benim. Kıymetli bulduğum bir videodur. Hani elimizden geldiği kadar insanlara bu videoyu aktarmalıyız. Daha doğrusu kesit olarak hep paylaşılıyor da bu videoyu baştan sona birilerine izletmek lazım. Tek söylemek istediğim var. Her duyduğunuza inanmayın. Her gördüğünüzü doğru kabul etmeyin. Çünkü onun yanlış olma olasılığı çok yüksektir. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye. Orta Doğu'da bir ülkedeyiz. Biz Avrupa'da yaşamıyoruz. O adamlar doğru düzgün ana akım medyayı belki kullanabiliyorlardır, bilemem. Ama bizim gibi ülkelerde ana akım medya insanları aptallaştırıyor. Aptallaştırmaya da devam edecek. Psikolojik olarak bunu kaldıramıyoruz ama bir taraftan. Psikolojik olarak artık ne ben kaldırabiliyorum ne de başka insanlar. Sizin benim gibi insanlar mücadele etmeye devam edecek. Bu videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Yine on sekiz dakika konuşmuşum. Yeter bu kadar. Ana akım medya insanları aptallaştırıyor adındaki videoyu da izleyebilirsiniz. Sonra bu videoyu da izlerseniz ikisinin arasında çünkü bir bağlantı var. O video da çok önemli bulduğum videolardan da ama eskilerde kaldı o video. Belki birçok insanı izlememiştir bile. Kamera eski. Hakikaten görüntüsü berbat. Ama yine de izlerseniz iyi olur. Videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın. Sizin evinizde neler konuşuluyor? Anne babanızla ilgili böyle bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Veya dayınızdır, amcanızdır, teyzenizdir, halanızdır, büyük anneniz, büyük babanız, kim olursa olsun.
Bunlarla konuşmak zorundayız. En başında bu sorunu çözebilirsek, etrafımızdaki insanlarla konuşup da bu sorunu çözebilirsek daha iyi sorunlara da parmak basabiliriz. Bakın o kadar ben video çektim değil mi? Hani birçok konuyla ilgili konuştum. Artık konuşulabilecek çok az şey kaldı. Ona rağmen bile ben hala uğraşıyorum, çırpınıyorum. Oradan buradan konu buluyorum, anlatmaya çalışıyorum. Önemli bulduğum konulardan biri buydu. Umarım biraz olsun, bir nebze olsun bir şeyler anlatabilmişimdir. Videonun altına görüşlerinizi yazın, kesit olarak paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.